Şehidimiz gönlümüzde. Apo'nun kellesini getirin. Bu kadar dursun. Ey biraz da besleme onu. O köpeği beslemeyin. Apo'nun kellesini getirin. Apo'nun kellesini getirin.
Yapın, bizim asker gidiyor alacak kardeş.
Allah için şehidimize hakkınızı helal ediniz. Bir kez daha Allah rızası için, şehidimizin ruhunun şad olması için, geride kalanların sabır ve selameti için, bu vatanın payidar olması için, her türlü güzelliğin rızayı bariye uygun bizim lehimize olması için, Allah için bir kez daha şehidimize hakkınızı helal ediniz.
Şöyle bir geri çıkabilsem biraz.
Burada bulunmanız, burada olmanız, bu güzellikleri paylaşmanız, omuz omuza yan yana durmanız, bu aileye, ey anne, isteyenleri götürecekler. Sükunetle, tekbirle, dualarla, fatihalarla şehidimizi alıyoruz ve yavaş yavaş hareket ediyoruz.